Az siktir. Ben bir kişi zannediyordum.
Kalbim indi ya.
Haydi gelin. Of Bora oynuyoruz ha. Of Bora oynuyoruz. Ay ay kar kar kar.
Oğlum ne yaptın lan Seko?
Ya ben alamadım. Kuş.
Ana
Önüne geçeyim diye durdum.
Ha.
Bence save'ler ya.
Save'lemez kanka. Berkan abi.
Seyircecek yeri yok. Nerede? Long değil mi?
Solda.
Bravo. Bravo. Aha ananı avradını. Peki yine ölmeleri.
Büyük ihtimalle.
Elevator yanıyor.
Ya.
Aa yakarak öldürdüm lan yine. Ya bomba gibiyim gerçekten.
Adam o da.
İkisi de geliyor.
Zeus karbon.
Ya.
1B 7 öldü. Bir tane daha var. O da 7. O da öldü. Saygı.
Şükrün. Şukurun.
Of. Ha çok buradanmış. Oha, orospu çocuğu. Seko o nasıl bir refleks amına koyayım.
Dat refleks.
Ben bunu zirvede bırakırım.
<laughs> Kapıyor oyunu falan. Aha!
Sinirim bozuldu çok. Şu an beni çok sinirlendiriyorsun. Aa, çıldırıyorum.
Kar.
Araba.
Oynuyorum abi oyunu.
Vallahi John Wick gibisin ha.
Çok güzel.
Pit lan. Vurdum. Oynuyorum bu oyunu be. O silah benim olacak amına koyayım. Aferin. <laughs> Ay lover. <laughs> Hayatta kaldım abi çok.
Güzel.
Yanayım mı şimdi?
Adam görebilir miyim adam?
Yanayım mı? Bak.
Biliyordum baktım. Gördün değil mi? Dönüp baktım. Dedim ki bunu söyledim diye kim vuracak beni acaba amına koyayım. Nerede? Bak bak amına koyayım.
Bir saniye elimi kaşıdım ya.
Ya bir dakika dur bir ya. Ya anne efendim ya. Şimdi gelecek zaman mı buldun gerçekten?
Bak ya.
Ananı sikeyim.
Solda Alp, solda Alp, lan sağda lan.
Sağda sağda lan.
Gaçi. Seko da longa flash atıyor. Adam B'ye dönüyor amına
Sağda sağda. Değilmiş tamam. Alp'in
Orada bir
B tünelde, B tünelde.
Güzel güzel beğendim.
Yani.
Clever
Şöyle saçma sapan kelime oyunları yapma ya. Şöyle saçma sapan kelime oyunları yapma bana ya.
Orospu çocuğu Alaaddin.
Al kör olayım.
Rıza.
Lan.
Ya.
Kanka kördüm. Kördüm.
Dur bir reportlayayım.
Orospu.